بسم Allah الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu ve etemmu teslimu ala seyyidina Muhammeden el-meb'usi rahmeten lil alamin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen ve rasulen sallallahu teala aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, Taha suresini tanımaya ve anlamaya çalışıyoruz. Surenin 86. ayetine kadar gelmiştik. En son Hz. Musa aleyhisselam 30 günlüğüne Tur Dağı'na çıktı. Kardeşi Harun'u yerine vekil bıraktı. 30 gün geceleri ibadet yapacak, gündüzleri oruç tutacak, 30 günün sonunda Allah ile konuşacaktı. Her şeyden habersiz olarak 30 gün ibadet yaptı. 30. günün sonunda hiç kimsenin bilmediği bir gelişme yaşandı. Allah emretti ve dedi ki sayıyı 40'a çıkardım. Bunun sürenin uzatılmasından ne Musa Aleyhisselam'ın ne Hz. Harun'un haberi yoktu. 10 gün daha ibadet yapınca Hz. Musa Aleyhisselam Allah ile konuştu. Allah ona Tevrat'ı indirdi. Levhalara yazılı bir vaziyette Musa Aleyhisselam eline aldı. Gayet mutlu, huzurlu, istediğini almış bir şekilde Allah'ın yanından ayrılacakken Allah şöyle buyurdu. فَاِنَّا قَدْ فَتَنَّا قَوْمَكَ مِنْ بَعْدِكَ. Ey Musa, senden sonra biz kavmini imtihan ettik ve denedik. Ve adallehumus Samiri. Samiri onları saptırdı. Senin 600 bin kişilik o kavmin var ya, onların çok büyük bir kısmı putperest oldular. Beni terk ettiler, şirke bulaştılar. Benim gazabım onların üzerine olacak. Eğer bu haberi Allah dışında bir başkası vermiş olsaydı inanılacak gibi değildi. Hz. Musa Aleyhisselam şok oldu. Bu nasıl olurdu? Bu adamlar gözleriyle Kızıldeniz'in yarıldığına şahit olmuşlar. Gözlerinin önünde Firavun ve ordusu boğulmuştu. Bu insanlar gökten bıldırcın ve kudret helvasına şahit olmuşlardı. Kayadan 12 pınarın fışkırdığını görmüşlerdi. Bu kadar mucizeleri gördükleri halde nasıl olur da puta taparlar, Allah'ı terk ederlerdi.
Peki ya Harun ne olmuştu? Hz. Musa Aleyhisselam'ın kafasında bu sorular dönüp duruyordu. Harun bir peygamberdi. Yoksa Harun'u öldürdüler mi? Eğer öldürmedilerse bu daha korkunç bir şeydi ki Harun onlara nasıl engel olamadı? Hz. Musa Aleyhisselam aceleyle Allah'la konuşmak için gelmişti. Şimdi aceleyle Allah'ın yanından ayrılıyor ve kavminin yanına gidiyordu. Uzaktan kavmini görünce ne görsün? Ortada altından yapılmış bir buzağı heykeli, etrafında da yüzlerce, binlerce insan tavaf ediyor, raks ediyor, o putun etrafında dönüyor ve secde ediyorlardı. Ayet 86. فَرَجَعَ مُوسَى إِلَى قَوْمِهِ غَضْبَانَ أَسِفًا. Musa öfkeli ve üzüntülü bir halde kavmini o halde görünce kavminin üstüne doğru yürümeye başladı. Bu tablo karşısında üzülmemek ve öfkelenmemek elden bile değildi. وَاَلْقَى الْاَلْوَاحَ. Elindeki Tevrat nüshalarını kaldırdı, bir köşeye attı. O kadar öfkelenmişti ki adeta kan beynine sıçramıştı. 5 tane ulul azım peygamber var. Nuh Aleyhisselam Allah'ın celal sıfatını taşır. Hz. Musa Aleyhisselam Allah'ın celal sıfatını taşır. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın cemal sıfatını taşır. Çok acayip yumuşak huylu, halim selimdi. Hz. İsa Aleyhisselam Allah'ın cemal sıfatını taşır. 4 etti. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hem Allah'ın celal sıfatını hem de cemal sıfatını aynı anda taşır. Efendimiz Aleyhisselam'da bu iki özelliğin hepsi vardı. O kadar öfkelendi ki özel olarak Musa'ya verilen Tevrat levhalarını kaldırdı, bir köşeye attı. Onları o halde görünce bağırmaya başladı. Ya kavmi! Bir şok oldular. Hiç beklemiyorlardı. Musa artık gelmez diyorlardı. Bu kalleşliği bana nasıl yaptınız? Elem ya'idkum rabbukum va'den hasene. Allah size güzel bir vaatte bulunmadı mı? Nimet üstüne size nimet vermedi mi? Sizi düşmanınızdan kurtarmadı mı? Kızıl denizi gözlerinizin önünde yarmadı mı? Efetâle aleykumul ahdu. Ayrılışımdan sonra uzun bir zaman mı geldi geçti? Em eradtum en yahille aleykum gadabun min rabbikum. Yoksa üzerinize Allah'ın azabı insin diye mi böyle yaptınız?
فَأَخْلَفْتُمْ مَوْعِدِي. Bana verdiğiniz sözü nasıl unutursunuz? Bu nankörlüğü ve kalleşliği bana nasıl yaparsınız? Biz bu ayetten ilk olarak şu dersi çıkartıyoruz. Demek ki liderin, önder olan kişinin az bir zaman bile topluluğunu terk etmesi, cahil toplumlar için kaos çıkmasına yeter de artar. Lider az bir zaman gittiği zaman böyle oluyorsa, peki ya lidersizlik nasıl olur? Bugün ümmeti Muhammed olarak bırakın liderin bir yere gitmesini, bugün liderimiz yok. Ümmeti Muhammed olarak biz sahipsiziz. Bugün başımız yok bizim. O gün bu yüzden her gün Kur'an yakıyorlar. Bu yüzden İslam ümmeti paramparça. Bu yüzden Müslümanlara kan kusturuyorlar. Bu yüzden Irak, Suriye, Filistin, Doğu Türkistan başta olmak üzere Müslüman kadınların ve kızların ırzına ve namusunu kirletiyorlar. Bugün başsızlık bize maalesef bu acıları tattırıyor. İşte görüyorsunuz, az bir zaman liderin gitmesi İsrailoğullarında neye mal oldu? Osmanlı padişahları bunu çok iyi bildikleri için 36 padişahın 35 tanesi hacca bile gitmemiş. Gidiş geliş 5 ay. Bir gitse geldiği zaman devleti milleti yerinde görmeyebilir. Sadece bir padişah, onun da yolu oradan geçiyor diye Cem Sultan o hacca gitti. 35 padişah hacca bile gitmedi. Cahil toplumları başsız bırakmaya asla gelmez. Otorite asla boşluk kaldırmaz. Dolayısıyla kölelik psikolojisinden kurtulamamış insanları başsız bırakmaya asla gelmez. Siz yerinize vekil olarak bir peygamberi bile bıraksanız, emin olun o toplumda kaos çıkar, o toplumda fitne çıkar. Hz. Musa aleyhisselam işte bunu iliklerine kadar yaşamış bir peygamber. Bu soru karşısında, bu azarlama karşısında onlar küstahça şöyle dediler. قَالُوا مَا أَخْلَفْنَا مَوْعِدَكَ بِمَلْكِنَا. Biz sana verdiğimiz sözü kendi isteğimizle bozmadık ki. Sen gelmiş bize bağırıyorsun. Biz sürüyüz, biz koyunuz. Önümüzde bizi güden birisi vardı, adı Samiri. O bize saptırdı, bize niye bağırıyorsun? Ayetin bu kısmından şunu öğreniyoruz. Demek ki biz Müslümanlar sürü olmayacağız. Biz koyun olmayacağız. Eğer biz okumazsak, eğer biz dinimizi kaynağından öğrenmezsek, bir Samiri çıkar sizi dininizden eder.
Saçma sapan önderlerin ve liderlerin peşine takılır, kendinizi de hak yolda zannedersiniz. İşte Hz. Musa bunu söylüyordu. وَلَكِنَّ حُمِّلْنَا أَوْزَارًا مِنْ زِينَةِ الْقَوْمِ. Biz Mısır'dan gelirken altın çalmıştık. Bakın itiraf ediyorlar. Firavundan kaçarken zenginlerin mücevherlerini ve altınlarını çalmıştık. فَقَذَفْنَاهَا. Eritmek için onların hepsini ateşe attık. فَكَذَٰلِكَ أَلْقَى السَّامِرِي. Ve başımız olan, liderimiz olan Samiri de bir kuşağın içinden bir avuç toprak çıkardı. O da toprağa atınca erimiş altın madeninin üstüne فَأَخْرَجَ لَهُمْ عِجْلًا جَسَدًا لَهُ خُوَارٌ. Böylece konuşur gibi ses çıkartan altından bir buzağı ortaya çıktı. فَقَالُوا. Başımızdaki Samiri bize dönüp dedi ki هَذَا ilahukum. Sizin ilahınız işte budur. Ve ilahu Musa. Musa'nın ilahı da budur. Ama Musa fenesi, bunu unuttu. Dağlara gitti Rabbini aramaya. Halbuki Musa'nın tanrısı da işte budur. Bakın ses çıkarıyor. Öyleyse secde edin ilahınızın karşısında. Böyle deyince hepimiz de secde ettik. Şimdi burada Samiri diye birisi anlatılıyor. Kim bu Samiri? Firavun bir insan değil dedik. Firavun bir kişinin lakabı. Kıyamete kadar Allah'ın dinini yok etmek isteyen herkesin adı Firavundur. Nitekim Hz. Musa'nın mücadele ettiği kişinin adı Ramses'ti. Ama Kur'an'da hep Firavun diye anıldı. Biz bundan öğrendik ki kıyamete kadar her şehirde, her ülkede ve dünya genelinde Firavunlar asla bitmeyecek. Samiri de bir insanın lakabı. Asıl adı Musa bin Zafer'miş. Samiri de din kisvesi adı altında ben Müslümanım diye dine girmiş ama iki yüzlü münafıklık yapmış. Musa aleyhisselam arkasını döner dönmez tevhidi bozup şirki insanlara yayan kişinin adı Samiri'dir. Hz. Musa aleyhisselam Mısır'da Firavun'la mücadele ederken çölde Samiri ile mücadele etti. Hz. Muhammed aleyhisselam Mekke'de ümmetin Firavun'u olan Ebu Cehil'le mücadele ederken Medine'de ümmetin Samiri'si olan Übey bin Selül ile mücadele etti.
Ve bugün şu ahir zamanda biz Firavunların ve Samirilerin, Ebu Cehillerin ve Ubey bin Selüllerin cirit attığı bir memlekette yaşıyoruz. Ama Musa'lar yok. Biz Musa'lar yetiştirmek zorundayız. Değilse Samiriler çıkar, sizi dininizden eder. Peki soru şu. Hazreti Harun bir peygamberdi. Harun'un varlığına rağmen Samiri 588 bin insanı puta taptırdı. Bu nasıl oldu? Bunu nasıl başardı? Anlıyoruz ki münafıklar zeki insanlardır. Her zeki akıllı değildir. Zekilik başka bir şey, akıllılık başka bir şeydir. Samiri gibi münafıklar zekalarını çok iyi çalıştırırlar, kurnazdırlar. Hz. Musa insanların içindeyken gizli gizli onu takip ediyormuş. Bir gün bakmış ki Musa'nın çadırının içine daha önce hiç kimsenin görmediği değişik kıyafette birisi giriyor ama çıktıktan az sonra kayboluyor. 1, 2, 3 derken anlamış ki bu sıradan birisi değil. Bu Musa'ya vahiy getiren melek olmalı. Onun atının bastığı yerden bir avuç toprak alıp saklamış. Mısır'dan çıkarken insanlara demiş ki, nasıl olsa Firavun'un zulmünden kurtuluyoruz. Çalabildiğiniz kadar altın çalın. Ve Musa arkasını dönüp gidince, 30 gün sonra gelirim dedi ama gelmeyince insanlara demiş ki, Musa sizi terk etti. O Musa yoksa ben varım. Ben sizin liderinizim. Musa'nın yapamadığını yapacağım. Size bir ilah getireceğim diyerek kuyumcu ustası olan Samiri altınları eriterek bir buzağı heykeli yapar. Cebrail'in atının ayak izinden aldığı toprağı da onun içine atınca mucizevi bir şey gerçekleşir ve buzağı böğürmeye başlar. İnsanlar bakarlar, ya bu cansız altından yapılmış bir buzağı ama konuşuyor gibi ses çıkarıyor. Evet evet, ilahımız bunun içine girmiş olmalı diyerek 588 bin insan ona secde etti. Hazreti Harun müdahale etti. Durun dedi, Allah'tan korkun. Siz ne yapıyorsunuz? 12 bin kişiyle Hazreti Harun müdahale etmek isterken bir gece yönetime el koyup darbe yaptılar. Hazreti Harun ölümden son anda kurtuldu. Baktı ki engellemek mümkün değil, 12 bin kişiyi aldı ve onlardan ayrıldı. Biz bundan şu dersi çıkartıyoruz. Cahil toplumlar sembollere ve ritüellere çok önem verirler.
Cahil insanlar sembollere çok önem verdiği için birileri hep semboller ve ritüeller üzerinden insanları aldatmaya başlar. Aldatılan insanların okumasını istemezler. O yüzden Kur'an'ı anlayamazsınız diye bunun için söylüyorlar. Ya siz kim, Kur'an'ı anlamak kim? Siz kim, peygamberi anlamak kim? Siz bana tabi olun. Bakın ben biliyorum. Ben ne emredersem onu yapacaksınız. Samiri bunu yaptı. Peki şimdi siz söyleyin. Aylardır, yıllardır Kur'an anlatıyoruz. Anlamadığınız bir yer oldu mu? Bakın hepsi gayet açık ve anlaşılır. Artı eskimeyen hükümler. Allah bugünü anlatıyor. O yüzden bize düşen bu ayetten hisse dinimizi kaynağından öğreneceğiz. Ritüeller ve sembolleri geç, bidatleri geç, din diye size sunulan araçları kaldır çöpe at. Din bellidir. Ayetler ve hadisler, peygamberin yaşadığı hayat. Yine bu ayetten şunu öğreniyoruz. Samirilerin en büyük özelliği yalanı hakikat gibi göstermeleridir. Bugün günümüzün en önemli Samirileri olan televizyon ve sosyal medya üzerinden öyle kampanyalar başlatıyorlar ki mesela şöyle diyorlar. Şeriat çok kötü bir şeydir. Tamam mı? Bakın yolda bir sokak röportajı olur. Size şeriat istiyor musunuz diye sorulursa aman ha zinhar, şeriat kötü bir şey, tamam mı? Bunu kabullendiniz mi? Evet, bize kabullendirdiler. 5 vakit namaz kılan adam bile şeriatın gelmesini istemiyor. Bunu kim yaptı biliyor musunuz? Günümüzün modern Samirileri yaptı. Ve bunu televizyon üzerinden yaptılar. Bir gün çıkar ve size şöyle derler. Allah demokrasiden yana, tamam mı? Allah laikliği istiyor. Ve insanlar da kuzu kuzu bunu kabullenirler. İşte Samirilerin tuzağı budur. Bir gün çıkar derler ki Müslümanlar, evlilik çok pahalı. Evlilik çok zahmetli bir şey. Hem masraflı hem de umduğun gibi çıkmayabilir. Öyleyse zina yapın. Bakın zina çok uygun, çok ucuz. Tamam mı? Diziler ve filmlerle bunu öyle bir kanımıza işletirler ki sevgilisi olmayan insanlar eziklik duygusunu yaşarlar. Bugün ortaokulda, ilkokulda bizim masum olarak gönderdiğimiz çocuklar kirlenerek geri dönüyor ve sevgili yarıştırıyorlar. Bütün bunları kim yaptı? Bunları Samiriler yaptı. Ama Samirileri susturacak Musa yok. Onlara dur diyecek bir Harun yok. Çıksa da 588 bin düşman İtiraz eden Harunları ve Musa'ları yok etmenin peşinde. Kadın programlarıyla ev hanımlarını bozdular. Bankalar ve kredi kartlarıyla erkeklerin kursağına ve ceplerine haram lokma indirdiler. Ve bunları yaparken Samiri gibi bakın doğru yol budur, hakikatin ta kendisidir diye yaptılar. Allah buyurdu ki ayet 89: اَفَلَا يَرَوْنَ أَلَّا يَرْجِعُ اِلَيْهِمْ قَوْلًا. Onlar bu heykelin kendileriyle konuşamadığını görmediler mi? Sordukları sorulara cevap veremediğini bilmediler mi? وَلَا يَمْلِكُ لَهُمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا. Onlar körü körüne bu heykele taparken o heykelin kendilerine fayda veya zarar veremediğini, bunun şuuruna nasıl eremediler? İttehadûhu ve kânû zâlimîn. Hal böyleyken zalim oldular, önemsemediler, putu benimsediler. وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ هَارُونُ مِنْ قَبْلُ. Yemin olsun Harun onları uyarmıştı. Ya kavmi innema futintum bihi. Ey kavmim, siz bununla imtihan ediliyorsunuz. Samiri'nin peşinden gitmeyin demişti. Ve inne rabbekumur rahman. Sizin Rabbiniz çok merhametlidir. Bakın puta taptınız, gelin ben Allah'ın peygamberiyim. Bana tabi olun, tövbe edin, Allah sizi affeder demişti. Fettebi'uni ve ati'u emri. Benim emrime tabi olun. Musa geri gelecek. Ben Musa'nın vekiliyim. Benim yüzümü kara çıkarmayın diye seslenmişti onlara. Ama onlar ne dediler? لَنْ نَبْرَحَ عَلَيْهِ عَاكِف۪ينَ حَتَّى يَرْجِعَ اِلَيْنَا Musa. Musa bizi terk etti. Musa dönünceye kadar biz bu puta tapmaya devam edeceğiz demişlerdi. Çünkü Harun Aleyhisselam yumuşaktı. Halim selimdi. Öfkelenemiyordu. Öfkelense bile insanlar onu kale almıyorlardı. Hazreti Musa Aleyhisselam şeditti, öfkeliydi. Hazreti Musa'dan korkuyorlardı. Biz ayetin bu kısmından öğreniyoruz ki köle ruhlu cahil insanlar dayaktan anlar. Köleliği benimsemiş olan insanlar sertlikten anlar. Öfkeli liderlerden anlar. Köle ruhlu insanlara yumuşak yöneticiler gelemez, olmamalı. Bugün biz ümmet Muhammed olarak şımarık bir ümmeti Muhammediz. Bunu artık kabullenelim. Dünya genelinde biz sertliğe muhtacız. Allah sert bir yönetici gönderecek, bunu göreceksiniz. Biz yumuşaklıktan, merhametten anlamaz olduk. Bizim başımıza Harun Aleyhisselam gibi yumuşak huylu bir lider gelse, Bugün köleliği benimsemiş olan bizler Harun'u dinlemeyiz. Elbet bir gün Musa gelecek, nankörlükte zirve yapan bizleri tokatlayacak. Ve o Musa geliyor. Bakın, onların bu sözleri karşısında bir de baktı ki Harun Aleyhisselam uzaktan geliverdi. Öfkeden deliye döndü. Ölseydi bundan iyiydi dercesine öfkeyle baktı Harun'a ve şöyle seslendi. Ya Harun, ey Harun gel buraya. Harun Aleyhisselam izah etmeye gelirken ve ehaze bi ra'si ahihi yecurruhu ileyhi. Bir anda saçından tuttu, öbür eliyle sakalından tuttu, boynunu kıvırdı ve getirdi. Halbuki Hazreti Harun kendisinden 3 yaş büyüktü. Hazreti Harun abisiydi, o da bir peygamberdi. Ama vekaletin hakkını verememişti. Saçından ve sakalından tutup boynunu kıvırınca şöyle dedi. مَا مَنَعَكَ اِذْ رَأَيْتَهُمْ ضَلُّوا. Ey Harun, onların saptıklarını gördüğün zaman niye müdahale etmedin? Bu nasıl vekillik? Ben bu insanları sana böyle mi emanet ettim? اَلَّا تَتَّبِعَنِ اَفَعَصَيْتَ اَمْرِي. Niye emrime tabi olmadın? Yoksa sen de mi bana baş kaldırdın? Benim yüzümü kara çıkardınız. Bu haberi bizzat Allah verdi bana. Harun Aleyhisselam başı tutulmuş, saçı ve sakalı insanların önünde çekiliyor. Çok zor durumda kaldı ve dedi ki: "Kâlebne umme, ey anamın oğlu, innel kavme isted'afûni, bu insanlar beni zayıf buldular. Ve kâdû yaktulûneni, neredeyse beni öldüreceklerdi, canımı zor kurtardım. Felâ tusmit biyel a'dâi, şimdi sen de saçımdan ve sakalımdan tuttun, beni boynumdan yakaladın, bu insanları bize güldürüyorsun. Saçımı çekmeyi bırak ey anamın oğlu, sakalımı yolmayı bırak ey Musa. وَلَا تَجْعَلْنِي مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Beni de bu zalimlerle bir tutma Allah aşkına. Benim nasıl bir insan olduğumu sen bilmiyor musun da beni suçluyorsun? Bu sözler üzerine Hz. Musa kardeşi Harun'un saçını ve sakalını bıraktı. Öfke patlaması yaşıyordu. Öfkesi henüz geçmemişti. Ama bu öfkesini birisinden çıkarması lazımdı. Suçlu bulunmalıydı ve seslendi. Samiri nerede? Bulun onu bana.
Peki Samiri'yi buldukları zaman ne yapacak Hz. Musa aleyhisselam? Hz. Harun aleyhisselam insanların içinde mahcup oldu. Hz. Harun'a dönüp ne yapacak? İnşallah Taha suresi 94. ayetten devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.